Evet çocuklar, 3. sorudayız. Sayfa 167. Tümler açıları tik işaretiyle belirleyiniz demiş. Eğer her ikisinin toplamı 90 derece ise bunlar tümler iki açıdır. 30 derece ile 60 derecenin toplamı 90 derece. Bunlar tümler iki açı. 70 ile 20'nin toplamı 90 derece. Tümler. 88 ile 2'nin toplamı ne? 90 tümler. <clears throat> Bunların hepsi ne tik koyduk. Güzel. Bakın ne güzel toplamış atölyem. Cevap anahtarı bende olduğu için. Şimdi 62 ile 38'i topladık. Bunlar tümler değil. Çünkü şunu cevapları şöyle kapatalım. Toplamları ne? 100 derece. Evet. 55 ile 35'in toplamı ne eder? 55'e 5 ekleyelim burada 60. 30 ekle 90. Tamam, bunlar tümler. 65 ile 25'i toplayalım. 5 ekle 70. 20 ekle 90. Tamam, bunu da tümler. Bakalım doğru yapmışız. Şimdi aşağıya gelelim. 41 ile 59'un toplamı 100 derece. Bunlar tümler değil. Boş kalacak bunun altı. 45 ile 45'in toplamı 90 derece. Evet, bunun ikisi tümler, iki açı. 51 ile 39'un toplamı 90 derece. Bunlar da tümler, iki açı. Bak, toplamları 90 derece ise tümler diyorum. 90 derece değilse tümler değil. Şimdi daha kolay sayılar var burada. 20 derece ile 60 derecenin toplamı 80 derece. Tümler iki açı değil. 80 ile 100'ün toplamı 180 derece. Tümler iki açı değil. 80 ile 10'un toplamı 90. Tabii ki bunlar tümler iki açı. Evet.